Yıllar önce eBay'de dropshipping'e başlasaydım kesinlikle yapacağım üç önemli şey. Öncelikli olarak yüz binlerce dolarlık satış yaptıktan sonra öğrendiğim bu özel bilgileri şu an sen kendi dükkanında uygulayabilirsin. Hem de yıllarını vermeden. Yapacağın en önemli şeylerden bir tanesi fotoğraf. Fotoğraflarını eBay'e listelediğin zaman en önemli şekilde daha önce başkalarının kullandığı orijinal fotoğraflar yerine kendi bulduğun unique fotoğrafları kullanman satıcıların inanılmaz derecede önüne geçmeni sağlayacak ve alıcılar sürekli olarak değişik olduğun için senden ürünlerini alacak. Bu çok ama çok önemli. Buna zaman ayırdığına emin ol. İkincisi, işlemlerini yaparken kesin anahtar kelime araştırması yap. S E O, Search Engine Optimization. Ne demek bu? İnternette eBay'de en çok çıkan ürünlerin ana başlıklarının hepsini bir yere topla. Bunlardan en önemli ve en çok aranan kelimeleri bul ve bunları seksen karaktere sığacak şekilde optimize ettikten sonra listelemeni koy. İnanılmaz derecede satıcıların önüne çıktığını göreceksin. Sizden milyonlarca daha fazla büyük dükkanları olan satıcıların bile önüne geç çıkarak onların ürünlerini dropshipping yapıp ürünlerinin inanılmaz derecede satışını sağlayabilirsin. Ve üç, en önemli şeylerden bir tanesi, eğer yeni başladıysanız kesinlikle ve kesinlikle fiyatlarınızı sizinle beraber satan satıcılardan az daha alçakta satın. Amacımız burada feedback toplayarak çok hızlı bir şekilde ilerlemek. Algoritmada bütün herkes sizin ürünlerinizi almaya başladığı zaman eBay sizleri top seller gibi göstererek en öne atmaya çalışacaktır. Ve internette kim ne arıyorsa elma yazdığında karşısına siz çıkacaksınız. Armut yazdığında karşısına siz çıkacaksınız. Ne satıyorsanız da böylelikle çok rahat bir şekilde satacaksınız. Daha fazla bilgi için takipte kalmayı unutmayın.